Enteresan bir konuğumuz var aramızda. Ee, Şırnak'ta yirmi altı yaşında ortaokul mezunu Abdullah Uçar ee, tarla güvenliğini sağlamak için hurda parçalarından robot yapmış. Neredesin abi?
Buradayım abi.
Nasılsın Abdullah?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, teşekkür ederiz. Robot yaptın bayağı.
Evet, robot yaptım.
Yani böyle hurdalardan falan parçaları birleştirdin.
Aynen.
Robot yaptın. Görüntü var mı? Görüntüyü verelim bir yandan da konuşurken Onur. Nasıl aklına geldi robot yapmak abi?
Ee, daha önce helikopter yaptım. Uçurdum ama indiremedim. Havada kaldı. <laughs>
Abi e, bayağı bu e, sizin o ne, nerede yaşıyorsun?
Şırnak Silopi, Boğdalı Köy.
Silopi, ha, bu, bu, Budaylı Köyü.
Boğdalı Köy.
Pardon, ben bir şeye bakıyorum. Ha. Orada yaşıyorsun. E, peki ne, hangi parçalardan yaptın abi bunu?
E, genelde hurda parçalarla.
Hurda parçalarıyla.
Bak, e, çamaşır makineleri motorları, ondan sonra motor, silecek motorları. E, şu anda aynen dinamo motor hurda.
Bütün o motorları toplayıp bir robota mı dönüştürdün o? Mikrofonu biraz yaklaşsana. Ha.
Hurdalardan her malzeme hurdadan aldım. Yani güvenlik robotudur.
Aha.
Karşıdan bir insan ya da bir hayvan yedi sekiz metreye yaklaştığı zaman tarla olsun, bahçe olsun her yerde kullanabilirsiniz.
Tarlaya girdiğinde o yiyecekleri falan yiyeceğinde. Aha. Süper.
İnsan ya da bir hayvan beş altı metreye yaklaştığı zaman robot düz yürüyor, kuru sıkı tabancayla havaya ateş ediyor, cep telefonu sahibini arıyor, <laughs> arıyor, <laughs> arıyor, yani
Seni arıyor. Ne diyor? Şu an bir içeri biri girdi diyor.
Ne
Sıkıntı var, gel
var
diyecek oğlum?
diyor.
diye <laughs> arıyor.
Önce sen kapımı diyecek. Ne diyecek? Robot arayıp ne kapı?
<laughs> Abi peki.
Ondan sonra iki yönlü kamerayla hem önden hem arkadan görüntüleri kaydediyor. yirmi beş saniye içerisinde havai fişek fitilini ateşleyip havai fişek fırlatıyor. Ondan sonra <laughs>
Abi bir... <laughs>
Yani o bahçeye girdiğine pişman oluyorsun yani.
ondan sonra
Bravo ya. Bravo, helal olsun ya.
yani bunları kendi imkanlarımla yaptım. Hiç kimse destek vermedi. Kendi ailem bile vermedi.
Ne dediler? Böyle ailene söyle ben
Hep horda diyordu. Arkadaşlarım, akrabalarım e, horda diyordu. Benim yaptığım aynı diyordu.
bu hurdalarla ne uğraşıyorsun diyorlardı.
Yaptığın icadıma horda diyorlardı. Alay ediyorlardı.
Alay ediyorlardı.
Hı-hı. İşte ben e, yaptım.
İşte bu icadı yaptın abi. Şimdi de daha yani ortaokul mezunuymuşsun yani ortaokul mezunusun ama bu hani mekanik falan biliyorsun belli ki.
Ortaokul mezunuyum. Hı-hı.
Böyle bir robot yaptın ve
Anlıyorum. Me- merakım var. Ondan sonra daha bir sürü projelerim var.
ne var abi, ne yapmayı düşünüyorsun?
Ee, şöyle diyeyim.
Çünkü yani bence bu zirvelerden biri yani kendi...
Dünyanın dengesini değiştirecek projelerim var.
Allah Allah.
Onu diyor.
Yani şimdi hani burada anlatırsam fikrin çalınır falan diye diyorum.
Aynen o yüzden söylemeyeceğim ama bir, bir proje daha e, yani şu anda gün, günümüzde dünyada en çok banka ve kuyumcularda soygunluk yapılıyor.
Heh. Hı.
Hani şu an e, mesela bir hırsız banka git, e, gitmeden önce, soymadan önce iki defa düşünüyor ya.
Hı.
Benim yaptığım aklımdaki proje yapılırsa, hayata geçirirse, yani yapılırsa yirmi defa düşünmesi lazım. O hırsız aynı aynı.
O kadar büyük bir güvenlik fikri var yani.
Değişik bir projem.
Abi yani ben şu, şurasındaymışım.
Yani
Ee, gerçekten bu ülke işte böyle bilimle, sanatla yükselecek. Senin gibi adam ortaokul mezunu. Hurdalardan kimse inanmamış.
aynen elimdeki imkanlarla ancak bunu yapabildim.
Yapmışsın. Şu an bütün Türkiye seni izliyor. Seni canı gönülden tebrik ediyorum abi.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bravo abi.
Alkışlar Abdullah Uçar'a gelsin. Harika ya.